Kalbimiz, gönlümüz sizlerle.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Genel Başkanımız inşallah 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu beslenme saatinin elçiliğini üstlendi. İnşallah bizim iktidarımızda devlet okullarında öğlen saatlerinde anneler çocuklarının beslenmesi var mı yok mu diye düşünmeyecek. Çocuklarımız okulda yarı aç, yarı tok derslere girmeyecek. Çocuklarımız acıkmamak için farklı yöntemleri kullanmayacak, su içmeyecek, beslenecek, özgüvenle büyüyecek.